4'ten 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alınız. 14 eksi 8 eşittir 6. 4 eksi 3 eşittir 1. 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alınız. 15 eksi 9 eşittir 6. 5 eksi 4 eşittir 1. 7'den 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 17 eksi 8 eşittir 9. 7 eksi 7 eşittir 0. 8'den 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alınız. 18 eksi 9 eşittir 9. 8 eksi 7 eşittir 1. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 10 eksi 9 eşittir 1. 3 eksi 2 eşittir 1. 1'den 2 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 11 eksi 2 eşittir 9. 4 eksi 3 eşittir 1. 2'den 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 12 eksi 4 eşittir 8. 5 eksi 2 eşittir 3.
3'ten 4 çıkmaz. Komşudan 1 onluk alırız. 13 eksi 4 eşittir 9. 5 eksi 1 eşittir 4. 4'ten 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 14 eksi 5 eşittir 9. 6 eksi 1 eşittir 5. 0'dan 1 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 10 eksi 1 eşittir 9. 8 eksi 2 eşittir 6. 1'den 3 çıkmaz. Komşudan bir onluk alınız. 11 eksi 3 eşittir 8. Eksi 2 eşittir 1.